on bir Aralık'tan herkese selamlar. Toplamda sekiz tane maç seçtim. dördü bu videoda, dört tane de YouTube katıl özel videoda. Dün katıl özelde verdiğim üç ana tercihte geldi. Fakat açık videoda Burnley ve P S V maçları gelmedi. Denemeye devam ediyoruz. Ayrıca WhatsApp canlı grubuna gelip canlı denemeler yapmak istiyorsanız video açıklamasındaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Dün hem açık videoda iki maç gelmedi hem de WhatsApp grupta üç tane canlı denedim. Biri geldi, ikisi gelmedi. Bunun da sebebi P S V'de ısrar etmem oldu. Yani P S V maçında bir türlü ikinci gol gelmedi. Gelmeyince de güzel bir gün olmadı. İnşallah bugün olur diyorum. Denemeye devam ediyoruz. Şimdi bu videoda dört tane maç vereceğim. Son videonun sonuna da bir iki cümle hazırladım. Onu da dinlerseniz belki ona göre riski azaltabilirsiniz. Sadece bir maçta risk alıp öyle bir deneme yapabilirsiniz. Hızlıca maçları veriyorum. Feyenoord Sparta Prag maçına toplam iki buçuk üst aldım. Feyenoord zaten çok golcü bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları tüm maçlar üst bitti. Sparta Prag ise son üç maçında toplam on üç tane gol yedi. Ben gollü bir maç bekliyorum. Buna iki buçuk üst aldım. İkinci maçım Arsenal Monaco maçı. Dün YouTube yayında da konuştuk bunu. Acaba K G mi alsak? K G oranı çok yüksek geldi. Bazı arkadaşlar abi Monaco gol atamaz falan dedi ama bence o maç K G'de olur. Ben yine de iki buçuk üst aldım. Yani üç sıfır falan biter mi diye. Ya Monaco benim beğendiğim bir takım bu sezon. Yani Arsenal'e bir gol atması mucize değil. K G alınabilir. Arsenal çok değişken yani. Bir maçta gidiyor bir devrede kırk beş dakikada işte beş tane gol atıyor. Öbür maçı bir golle geçiyor. Bir de enteresan bir korner taktiği bulmuşlar. Garip garip goller buluyorlar bu sene. Monaco zaten dediğim gibi hem futbolunu beğeniyorum hem hücum futbolu oynuyor. İyi topçuları, hızlı topçuları var. Bence K G de olabilir ama ben buraya da iki buçuk üst aldım. Bunları yorumlara yazacağım zaten. Milan Kızılyıldız maçına da iki buçuk üst geçtim. Stuttgart'a beş tane attı Kızılyıldız. Şimdi buraya moralli geliyor. Milan'ı zaten konuşmaya gerek yok. Milan Şampiyonlar Ligi'nde üç maçtır kazanıyor. Kazandığı üç maçta da üçer tane gol atıyor. Bunların biri de Real Madrid maçı. Yani güzel maçlar, zor maçlar kazandı. Kızılyıldız bir gol atabilirse ki bence Milan'a gol atabilir. Buradan da iki buçuk üst bekliyorum. Dördüncü ve son maçım, önemli kısım bu. Burada videoda ben Athletic Bilbao bir gol atar aldım. Yani Fenerbahçe Bilbao maçına deplasman sıfır buçuk üst aldım. Fakat ben kendim bir buçuk üst deneyeceğim Bilbao'ya. Şimdi burada az kadroyla mı çıkacak? İşte rotasyon mu yapacak? Bu net değil. Bakıyorum muhtemel kadroda Williams kardeşler sahada gözüküyor. Ama işte akşam bir bakarsın adamları yedek bırakır. O yüzden emin olamadım. Videoda ben Bilbao bir gol atar alacağım. Fakat kendim eğer kadroyu ise bir buçuk üst deneyeceğim. Hatta denedim de ufaktan bir şeyler ama akşam yine kadroya bakıp deplasmana bir buçuk üst deneyeceğim. Şimdi Jose Mourinho Avrupa maçlarına daha farklı bir motivasyonla çıkıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. E, durum öyle olunca Fenerbahçe Avrupa'da iyi maçlar oynuyor. Slavia Prag maçını iyi oynadılar.
Ben hani Fener'in Slavia Prag'ı yenme şansı yok diye düşünüyordum. Adamlar oynadı, gerekeni yaptılar. Yani Avrupa'da iyiler. E Bilbao'ya bakıyorsun, bu adamlar ligde çok iyiler. İşte Real Madrid'i yeniyor, Villarreal'i yeniyor. E Avrupa'da da iyiler. İşte Lazio ve Frankfurt olması lazım. İkisiyle beraber liderliği paylaşıyorlar. Burada K G alınabilir ama ben Fenerbahçe golüne girmeyeceğim. Deplasman sıfır buçuk üst veriyorum. Ayrıca şunu yapabilirsiniz. Bilbao'ya eğer az kadroyla çıkıyorsa iki tane gol deneyip onun yanına da bir tane koyarsın. dört maç yerine iki maç alırsın. Yani Fenerbahçe Atletik Bilbao maçında deplasman bir buçuk üst oranı çok yüksek. Bunu alıp örnek veriyorum yanına Feyenoord Sparta Prag maçına iki buçuk üst alırsın. Zaten diğer ilk aşamadaki dört maçın oranını geçer. Bunları yorumlara yazacağım. Özetle dört tane maçım var. Feyenoord Sparta Prag maçına toplam iki buçuk üst diyorum. Arsenal Monaco maçına toplam iki buçuk üst diyorum ama bir yandan K G'de olabilir benim kafamda. Milan Kızılyıldız maçına toplam iki buçuk üst diyorum. Fenerbahçe Atletik Bilbao maçında da deplasman takım en az bir gol atar diyorum. Bunu da güncelleyebilirsiniz. Bilbao eğer az kadro ile çıkacaksa Bilbao'ya iki gol de deneyebilirsiniz. Benim bugün maçlarım bunlar. dört ekstra tercihte katıl özel videoda var. Dediğim gibi dün kısmet katıldaki maçlar geldi. Açıktan iki tane maç gelmedi. İlla ki bu sekiz maçın içinden bir tane, iki tane, üç tane yatacak. Sistem böyle. Buna engel olamayız. Biz aralarından kafamıza yatanları değerlendirmeye çalışalım. Keyif almaya bakalım. Yarın görüşmek üzere.